Arada ilgilenebilir ya da Avrupa'daki, ama bizim asıl teşrik-i mesaide bulunacağımız basın Esenyurt basınıdır, sonra İstanbul basınıdır, sonra da Türkiye basınıdır. Dün bizim basın birimiyle de bir araya geldik.
Şey, isim neydi?
Artık şeyin sözünü hatırlattım. Mevlana'nın dünle beraber söylenmiş her şey geçti cancağızım, artık yeni şeyler söylemek lazım. Bizim tarzımız, üslubumuz, iş yapma biçimimiz yeni olacak. Bu yeni yürüyüşte bizimle yürüyenler, ayak uyduranlar gelecek, uydurmayanlar şosenin dışına çıkacak. O da onların kendi tercihleri olacak. Dolayısıyla bu çerçeve içerisinde sizinle bir dertleşelim istedim. Bu bir aylık süreyle ilgili olarak da bir özet yapayım istedim. Aslında bu bir ayın da on günü bayram tatiliydi. Yaklaşık bir o kadarı da bir altı yedi günü de hafta sonu falan. Yani mesai günü hemen hemen on üç on dört günlük bir süremiz oldu ama ben tabii ki bayram seyran falan ayırmadım. Tatil, tatil olmayan gün de ayırmadım. Her gün seçim sürecindeki tempoyla günde o zaman on sekiz saat çalışıyordum. Seçimi kazandıktan sonra biraz rahata ereriz dedim ama tempo devam etti. Şikayetçi değiliz. Tabii ki halkımız sözünü söyledi. Halkımız sözü, teveccühünü bizden yana kullanmak şeklinde söyledi. Şimdi söz sırası bizde. Bizim sözümüz nasıl olacak? Bizim sözümüz de hizmet yoluyla olacak. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz de bu şevkle, bu heyecanla, bu ruhla doluyuz. İşte bu süre içerisinde zaman zaman toplu bir biçimde basınla bir araya gelmeyi, zaman zaman basından arkadaşlar bireysel olarak bizi ziyaret edebilirler, ilgili konularla ilgili ya da basın birimimizle ilgili. Böylece karşılıklı olarak Esenyurt'la ilgili yapmış olduğumuz iş ve işlemleri önce Esenyurt halkına, sonra İstanbul halkına, sonra da Türkiye halkına aktarma gibi bir görevimiz, bir göreviniz var.
Bunun için de iyi bir işbirliği, iyi bir diyalog olması gerekir. Buradaki basının bütün güzide temsilcileri benimle aynı mesafededirler. Kimseyi kimseden ayırmıyorum. İşini bizimle doğru dürüst yapan herkesin bizim başımızın üstünde yeri vardır ve biz de bu anlamda kapılarımızı sonuna kadar açacağız. Bu işbirliğini etkin bir biçimde yürüteceğiz. Bu bizim temel ilkemiz. İkinci temel ilkemiz de basın mensuplarının aynı zamanda hak ettikleri saygınlığa da sahip olmaları gerekir diye düşünüyorum. E bugüne kadar da zaten böyleydiniz. Bundan sonra da ben arkadaşlarıma da bildirdim. Basın mensuplarına gösterilmesi gereken saygıyı, ilgiyi bundan sonra göstermemiz lazım. Çünkü onlar bizim için, bu halk için hizmet yapıyorlar. Nasıl biz hizmet yapıyorsak, onlar da gece demeden, gündüz demeden halkın bilgi alma hakkını, kutsal olan bilgi alma hakkını karşılamayla ilgili bir çabanın içinde oluyorlar. Bir üçüncüsü de zaten demokrasinin işleyebilmesi için de basının etkin ve işler olması gerekir. Bunun bir kısmı basının kendisine bağlıdır. Yani etkin, cevval, işini iyi yapan, şeffaf, dürüst davranma. Diğer bir kısmı da bilgi kaynaklarına ilişkindir. O bilgi kaynaklarından biri de biziz, bizim belediyemizdir. Biz de bu kaynaklarımızı basınımızla mutlak surette ilgili yerde, ilgili zamanda paylaşacağız, paylaşmak durumundayız. Bu konuda ilgili arkadaşlara da talimat verdim. Basından sorumlu yeni bir başkan yardımcısı atadım. Oktay Kılıç arkadaşımız, belki tanımayanlarınız olabilir. Bizim meclis üyemiz, avukat, hukukçu, oturabilirsin. Bu çerçevede bundan sonra basınla ilgili yeni bir takım yenilikler getirecek. Kendisi de eski bir basın mensubu. Size ben de bir sır vereyim. Ben de aslında gazeteciyim. Ben Türkiye'nin altı yedi tane ulusal gazetesinde köşe yazarlığı yaptım. Yani Milliyet'ten işte Radikal'e kadar, Gündem'den Demokrasi Gazetesi'ne kadar, hem de bin dokuz yüz doksanlı yıllardan başlayarak, ayrıca araştırmalarım tabii gazetelerde sağda solda yayınlandı ayrı. Ayrıca bir de televizyoncu bir yanım var. Yani ben belediye başkanı olmadan önce de hemen hemen ulusal basında çok sık görünen bir akademisyendim. Yerelde de yerel basınla sürekli düzenli bir takım programlar, televizyon programları da yapıyorduk. Ayrıca üniversitede de ben yöneticiyken bir televizyon kurmuştum. O televizyonu da ben yönetiyordum arkadaşlarımla birlikte. Onun için beni de kendi meslektaşınız olarak görebilirsiniz. Ona göre bana biraz torpilli davranabilirsiniz yani. Evet. Peki. Şimdi bu süre içinde Görevimiz tabii ki ağır oldu. Evet, buyurun. Ali Bey. Şimdi biliyorsunuz e, zor bir süreçten çıktık. O süreci arkadaşlarımız toparlıyor, size vereceğiz. Esenyurt'ta kırk gün diye bir kitapçık haline getiriyoruz. E, ben tabii biliyorsunuz e, o kısmı da çok özet geçeyim. Buraya çok biraz geç geldim. Yani Türkiye'de en geç ilan edilen belediye başkan adayı oldum. O nedenle otuz güne doksan günü sığdırmak zorunda kaldım. Gerçekten e, kendimi övmek için söylemiyorum ama Türkiye'de benim kadar yoğun çalışan bir başka belediye başkan adayı olduğunu düşünmüyorum. E, bir de bizimle ilgili biliyorsunuz biraz e, ulusal basında bazı kara propagandalar yapıldı. İktidar basını özellikle Esenyurt önemli olduğu için Esenyurt'u kazanmamamız için büyük bir çaba sarf etti. E, buraya iktidarın bakanları geldi, efendim milletvekilleri geldi. E, bunu da onaylamadığımı söylemek isterim. Çünkü bakan hepimizin bakanı olması lazım. Bir parti için, bir partinin kazanması için gelip çalışmamaları lazımdı. Neyse bütün bunlar oldu. Paralar dağıtıldı. Efendim benimsemediğimiz iş ve işlemler oldu ama biz hedefe kilitlendik. Bu tür ufak tefek işlerle uğraşmadık. Yol yürüdük ve sonunda bütün bunlara halkımız cevap verdi. Halkımız neyle cevap verdi? Sandıkta cevap verdi. Çünkü halktan daha büyük kimse yoktur. Halkın cevabından daha büyük bir cevap da yoktur. Ve halk gerçekten e, çok usturuplu, yerinde, kuvvetli, güçlü bir cevap verdi. O cevabın üstüne bizim bir şey söylememize gerek yok. Biz sadece halkın vermiş olduğu cevabı dikkatle izliyoruz, saygı duyuyoruz ve gereğini yapacağız. Seçim süreci bittikten sonra da kolları sıvadık. Gece demeden, gündüz demeden çalışmaya başladık. Bayram, seyran demeden çalışmaya başladık. Hala da bu tempomuz devam ediyor. Mesela biliyorsunuz bu seçim süreçlerinde işte insanlar sevinçlerini sizinle paylaşmak için tebrik ziyaretlerinde bulunurlar. Ee, belki mübalağa olmasa bugüne kadar on binlerce, yüz bini bulan bir yapıyla kucaklaştık. Sadece onlar gelmedi, ben gittim. Mesela bayramda teker teker dernekleri, bir takım kanat önderlerini, sivil toplum örgütlerini ben ziyaret ettim, gittim, kendilerine teşekkür ettim. Bayramlarını yerinde kutladım. Sonra onlar geldiler akın akın, hala da geliyorlar. Bugün belki yaklaşık yüz elli tane dernekle bir buluşmamız olacak. Bazı arkadaşlarımız artık yeter bunu keselim falan şeklinde önerilerde bulunuyor. Ben e, buna e, katılmıyorum. Şunun için halk da sevincini yaşamak istiyorsa onlara da bunu Tanımak lazım. Mesai saatleri dışında saat işte beşten altıdan sonra e, gelip belediye başkanını görmek istiyorsa, tebrik etmek istiyorsa ona bu fırsatı vermemiz lazım. Zaten yavaş yavaş bu konuda da sona doğru geliyoruz. Dolayısıyla bu konuda hem biz gittik hem de halkımız geldi. Halkımız bizi benimsedi, bağrına bastı. Şimdi gelip bizi öpmek, kucaklamak, tebrik etmek e, istiyor. İşte başarı dileklerini iletiyor. Bu bize güç ve kuvvet veriyor. Aynı zamanda da sorumluluğumuzu daha da büyütüyor. Onu da söylemek isterim. Tabii geldikten sonra belediyenin bir röntgenini çekmeye başladım. E, sıkıntılı bir belediye devraldık. Daha önce de bu anlamda birkaç tane açıklama yapmıştım. Ama ben yakınan bir belediye başkanı olmak istemiyorum. Fakat bize ne bırakıldığını da halkın bilmesi hakkıdır. Yani bu belediye kimsenin babasının malı değil. Bu belediye halkın malıdır. Belediye başkanı da halkın parasıyla halka hizmet eden adamdır. O nedenle şeffaf, dürüst, katılımcı, vesayetten uzak bir anlayışı hayata geçirmesi lazım. Ben geldiğimde bazı tasarruflarda bulunduğumda bazı arkadaşlar ama dedi ya senden önceki de C H P belediyesiydi. Ben de şöyle dedim. Eğer bir kişi kişisel yanlış yapıyorsa bu partiyi bağlamaz. O partinin mensubu da olsa yanlış yanlıştır. O yanlışın teşhiri gerekiyorsa ben yaparım. Bununla ilgili Sayın Genel Başkan'a da Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bilgi verdim, istişare verdim. Yanlış yapılan işler kimin tarafından yapılırsa yapılsın bizim üstüne gideceğimizi söyledim. Yani aynı şeyi personele de söyledim. Ben kimsenin ekmeğiyle oynamayacağım dedim. Hala da o sözümün arkasındayım. Ama belki biraz sonra soracaksınız. Aslında o defteri de kapatmıştım ama bir cümleyle açıklayayım. Ben gelmeden bir ay içinde yüzlerce adam alınmış. Hatta benim başkanlığım ilan edildikten sonra, otuz birinden sonra da alınmaya devam edilmiş. Bunların görevi kötüye kullanma olduğunu düşündüm ve kötücül bir davranış olduğunu düşündüm ve buna irademi kullanarak müdahale ettim. Niye? Kendim adına değil, söz verdiğim Esenyurt halkı adına yanlış işlere, işlemlere müdahale edeceğimi söylemiştim, müdahale ettim. E sonrasında tabii belediye ile ilgili burası büyük bir belediye, geldik, büyük işler yapacağız, projelerimiz var. Ama umduğumuz bir Belediye bulamadık. Boş bir kasa bulduk karşımızda. Sonrasında ayrıca önümüzdeki üç ay içinde, dört ay içinde müteahhitlere yüksek düzeyde temlikler vermiş, verilmiş. Örneğin dört yüz milyon civarında son on gün içinde son üç ayda ödenmek üzere temlikler verilmiş. Bunun da e, doğru bir şey olmadığını düşünüyorum. Bunun da Esenyurt halkının kendisine yapılmış bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz hizmet edeceğiz. Yani bugüne kadar bekleyen adamlara denilebilirdi ki ya biz yine ödeyeceğiz ama bir defa mahsus size yüz elli milyon, iki yüz milyon değil de on milyon, beş milyon neyse kasanın durumuna göre vereceğiz. Burası halkın belediyesi, halka hizmet de edilmesi gerekir. Dolayısıyla böyle de bir durumla karşı karşıyayız ve altısındaki mecliste de bunu gündeme getireceğim. Bununla ilgili bir takım kararlar da alacağız. Yani bir seçim sürecini kısaca anlattım. Geldikten sonra belediyenin durumunu size anlattım. Ondan sonra da belediyenin bir, bir röntgenini çekmeye başladım. Ne yaptım? Nerede kimler var, kimler çalışıyor? Şunu gördüm, hiç işe gelmeden para alan adamlar var. Derhal onlara yazılar yazdım. Üstelik öyle adamlar ki bazıları geliyor benimle sanki kırk yıllık dostum mu, arkadaşımmış gibi davranıyor. Ben de herhalde bunlar böyle bu gösteriler. Sonra bakıyorum ki benim çalışanım, benim işçim, benim memurum. E bu benim anlayış göstereceğim, görmezden geleceğim bir durum değil. Derhal ilgili kim olursa olsun yazı yazılsın, herkes görev yerine girsin, çalışsın. Çalışmayan bir adamın bu belediyede yeri olmayacak. Çalışmadan kimse bu belediyeden para almayacak. Hatta ve hatta aldığı parayı hak etmeyen adamlarla da yol yürümeyecek. Burası kimsenin babasının çiftliği değil. Burası halkın belediyesi. İnsanların çalışması lazım. Ben nasıl çalışıyorsam benim elemanlarım, memurlarım, işçilerim de çalışacak. Çalışan insanı da başıma tac edeceğim. Bunun içinde liyakat ve ehliyet, uyum içinde çalışma, halka saygılı olma, disiplinli bir biçimde çalışma ve iş üretme benim vazgeçmediğim düsturlarım ve ilkelerimdir. Belediyemizin içinde bu TANS'ta çalışan çok sayıda arkadaşlarımız var. Onlarla beraber inşallah Esenyurt halkının beklediği hizmetleri en kısa sürede kendilerine sunacağım.
Gelir gelmez, aslında gelmeden daha daha şeydeyken, e, adayken e, çok kötü bir temizlik ile, çok kötü bir çöp ile karşı karşıya olduğumuzu, çöp dağları olduğunu gördüm. Gittim temizlik işlerine, dedim ki ben daha belediye başkanı seçilmedim ama bir yurttaş olarak uyarıyorum seni. Bu doğru bir şey değil. Buna müdahale edin. Kendine göre bir takım gerekçeler söyledi vesaire. Sonrasında ilgilileri çağırdım, müteahhitleri çağırdım. Müteahhitle ilgili de yapılan sözleşmenin gerekleri yerine getirilmemiş. Detayına burada girmeyeceğim. Eğer kenti düzgün temizlemezseniz sözleşmenizi iptal ederim, gereğini yaparım dedim. Bir miktar araç getirdiler. Belediye meclis üyeleri arkadaşlarımızı görevlendirdim. Şimdi çöple ilgili, temizlikle ilgili bir noktaya geldim. Benim tam istediğim şekilde mi? Hayır. Daha tam istediğim şekle gelmedi. Çünkü en önemsediğim konulardan bir tanesi bu halkın sağlığıdır. Kimse bu halkın sağlığıyla oynayamaz. Belediyenin de en temel görevlerinden birisi budur. Bunun olabilmesi için elimizden geleni yapacağız. Bu olmadığı takdirde sizin anneniz, onun bacısı, bunun oğlu, onun kızı bunun ceremesini verecektir. Onun için el birliğiyle bu işin üstesinden gelmemiz gerekir. İlgili birimleri tanımaya çalışıyorum, briefingler alıyorum. Başkan yardımcılıklarıyla ilgili bazı tasarruflara gittim. Örneğin çöple, çöpten sorumlu başkan yardımcısını derhal görevden aldım. Yerine yeni bir arkadaş atadım. Ama ona da şunu söyledim. Yani benim gizlim saklım yok. Senden de randıman almazsam gerekirse bir hafta sonra seni de değiştiririm. Çalışacaksın, işini yapacaksın, o zaman yol yürüyeceksin. Burası öyle force sürme, gelip yakma, işte bilmem şey etme yeri değil. Burası çalışma yeridir. Bunu kabul ediyorsan seni atarım. Kabul etmiyorsan başka birini bulurum. Yani atama yaptığım yerlerle ilgili arkadaşlarımla da bunu konuşuyorum ve zaten görev kabul eden arkadaşlar da bu çalışma heyecanıyla dolu. Onlar da hem kente hizmet etmek istiyorlar, hem kendilerini kanıtlamak istiyorlar, hem de gerçekten bu bizden hizmet bekleyen halkımıza hizmet üretmek istiyorlar. Yarım kalmış projelerimiz var. Bunların bir an önce hayata geçirilmesi için önce bir denetim yaptım. Hepsini teker teker gezdim. Bir tanesini söyleyeyim mesela. Bir aşevi projemiz var. Yani aylardır, belki yıllardır orada bekliyor. Bir cami projesiyle birlikte Yıldız Camii. O cami de bitirilmemiş. Hatta bana verilen bilgiye göre bir hayırsever, ya ben bunu yapayım ama benim nenemin, dedemin ismini vereyim, kabul edilmemiş. Ben dedim ki gelsin, benim başım gözüm üstüne yani. Yapacaksa kendi babasının da, nenesinin de, dedesinin de ismini verebilir. Önemli olan işin olmasıdır. Yani biz burada şan, ran peşinde değiliz ki. Onun için e, öncelikli olarak benim iki tane üstünde durduğum konu var. Bir, barış ve kardeşlik şehri.
Bununla ilgili adımlar atacağım. Başından beri söylüyorum, bu çok önemsediğim bir şey. Bir de burada çok aç insanımız, yoksul insanımız var. Sosyal belediyecilik yapacağız. Onun için bir an önce o aşevini hayata geçirip şehir lokantası, kent lokantası, halk lokantası neyse ismi, onları hem devreye sokmak hem halkımıza sıcak yemek verme anlamında bir çalışma başlatacağız. Başka yarım kalmış projelerimiz de var. Örneğin Kıraç Termal tesisimiz var. Örneğin bazı muhtarlık binalarımız var. Örneğin parkların içinde daha tamamlanmamış öyle duran aslında halkın hizmetine sunulması gereken işletebileceğimiz yerler var vesaire. Ama onları bir aciliyet sırasına koyacağız ve bunları da bir an önce bitirmek için bir irade ortaya koyacağız. Bunları Esenyurt halkının hizmetine sunacağız. İş adamlarıyla bir araya geldim. İlk toplantıyı yaptım. Onlardan yatırım, yani belediye ile işbirliği içerisinde örneğin kreş yapmalarını istedim. Sizin Antalya'da yatınız olsun, İstanbul'da katınız olsun ama burada kazanıyorsanız burana karşı şükran borcunuz var. Zenginsin, fabrikan var. Allah versin, bizim kimsenin parasında pulunda gözümüz yok. Sizi de yolunacak kaz gibi görmüyoruz. Tam tersine üretim yapan herkese saygı duyuyoruz. Ama gelin buraya siz de bir şey yapın. Bir okul yapın, bir kreş yapın, bir sağlık ocağı yapın. Baktım ki baş üstüne dediler. Bugüne kadar kimse bize böyle bir şey demedi. Biz kimseyle irtibat kuramadık. Belediye başkanıyla görüşemedik. Sen şimdi böyle diyorsan seve seve yaparız dediler. Çok da memnun oldum. Çok iyi bu işleri yapacak insanların var olması da beni ayrıca memnun etti. Yani sadece belediyenin olanaklarını değil, kentin de olanaklarını belediyeyle beraber inşallah değerlendireceğiz, kullanacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımızla üç tane toplantı yaptık. Gelecek hafta kendisi bizatihi gelecek buraya. Önce ekibi gelecek, sonra kendisi gelecek. Büyükşehir'le birlikte neler yapabiliriz? Çünkü büyükşehirin bizde olması büyük bir olanak. Ama Büyükşehir Belediye Başkanı'yla Esenyurt Belediye Başkanı arasında bugüne kadar bir ilişki, bir diyalog kurulamamış. Ama biz bundan sonra bunu iyi bir biçimde kuracağız ve büyük şehirden bir takım katkılar alacağız. Ve örneğin büyük parklar var. Bu parklar zaten usulde de büyük şehrin yapması gereken parklar. Buranın zaten yeşile de ihtiyacı var. Bir protokol yapacağız. Büyükşehir'e diyeceğiz ki gelin burayı yapın. Dolayısıyla hem Esenyurt halkı bir parka kavuşmuş olacak, hem biz bir hizmete kavuşmuş olacağız, hem de büyükşehir bir iş yapmış olacak. Yani bu tür işleri ayrıca tabii ki metro biliyorsunuz Mahmut Bey, Esenyurt metro hattı var. Hatta evvelsi gün müteahhitiyle de görüştüm.
Ekrem Başkan'la da görüşmüşler. Bu projenin de hızlandırılması için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. Yani büyükşehirle uyumlu çalışacağız. Sayın İmamoğlu da Esenyurt'ta bize önem veriyor. Bundan dolayı da huzurunuza kendisine teşekkür ediyorum. Dün yok evvelsi gün de görüştüm. Önümüzdeki hafta da bizzat buraya gelecek. Belki saatler süren toplantılar yapacağız ve birlikte neler yapabileceğimizi karara bağlayacağız. Ya bu çerçevede sürecimiz hızla devam ediyor. Benim en öncelikli önem verdiğim konular bir fen işleri. Evvel emirde yollar şimdi işte tamir ediliyor, düzenleniyor. Bir takım parkeler düzene sokuluyor vesaire falan. Yani ilk üç ay, ilk yüz gün içinde mutlak surette bir şeyler yapacağız ve acilen çözülmesi gereken şeyleri çözeceğiz. Fen işleri. İki, temizlik işleri. Benim asla tolerans göstermeyeceğim alandır. Demin söyledim. Park bahçeler, e, halkımızın gideceği, işte burada aslında park bahçelerin içinde bir tesisimizdir. Bunun gibi başka yerler varsa, işletilmesi gerekiyorsa onların hayata geçirilmesi. Bazı parklarımız kurumuş durumda. Yani basit bir şey, oraya çiçek böcek ekilecek, biraz çim dökülecek, yeşillenecek, halk gidecek, kendi çoluk çocuğuyla gezecek. Bunlar yapılmamış. Bundan sonra bunları hızla yapacağız. Bunlar için çok büyük paralara da gerek yok. Yani sadece biraz enerji, biraz çalışma, biraz yürekten gelme, kente sahip çıkma olayıdır. Ben dün mesela fen işlerine gittim. Orada iki yüz civarında işçiyle buluştum. Onların bir Mayıs'larını kutladım. Onlara dedim ki ben size sahip çıkacağım ama siz de bu kente sahip çıkın. Bu kentin bir unsuru olduğunuzu bilerek ona göre çalışın. İmar önemli bir problem. İmarla ilgili problemlerimiz var. Bizim şu anda yasaklı olan imar bölgelerimiz var. Onları aşmaya çalışacağız. Konut mağdurları var. Onlarla komisyonlar kurarak toplantılar yapacağız, çalışmalar yapacağız. Ve sosyal projelerimiz var. Bu sosyal projeleri de bir an önce hayata geçirmek için çalışacağız. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, dediğim gibi daha yeni geldik. Arayı soğutmamak için sizinle buluşmak istedim. İşte yaklaşık bir ay oldu. Bir, bu bir ayın da yarısı zaten bayram ve tatille geçti. Fakat basını önemsediğim için basındaki arkadaşlar da ya bir ay oldu hoca hiç bize selam vermedi demesin. Sizinle yüz yüze görüşelim. Bu süre içerisinde yaptıklarımızı, yapmak istediklerimizi paylaşmak istedim. Ee, tekrar davetimize icabet ederek geldiğiniz için size teşekkür ediyorum. Şunu bilmek, bilmenizi istiyorum. Bizim niyetimiz halisane. Biz Adil, eşit, kapsayıcı ve ulaşılabilir bir yerel yönetim anlayışı tesis edeceğiz. Bir. İki, demokratik, katılımcı, vesayetten uzak, şeffaf bir belediyecilik uygulayacağız. Üç, kardeşlik ve barışın tesis edildiği bir hedefimiz var Esenyurt için. Daha güvenilir, daha huzurlu bir Esenyurt var. Mesela bunun için bütün mülki amirleri dolaştım. Örneğin kaymakamı, emniyet müdürünü, onlar geldi. İşte sağlık müdürü, milli eğitim müdürü. Yani buradaki iş yapan kamu kurumlarıyla da görüşüyorum. Onlarla da uyum içerisinde yapacaklarımızı yapacağız. Bir örnek, örneğin uyuşturucuyla ilgili problemimiz var. Biz rehabilitasyonla ilgili kısmını hemen devreye sokacağız. Ama emniyet müdürümüzle de görüştüm. O da önleyici tedbirleri koyacak. Ama yetmez. Kaymakam Bey'le de görüştüm. Farkındalık yaratacak çalışmalar yapacağız. Konferanslar yapacağız. Liselere, ortaokullara gideceğiz. Belki velileri çağıracağız. Belki ünlüleri çağıracağız bu farkındalığı yaratmak için Türkiye'de. Mesela göçle ilgili, mültecilerle ilgili önemli çalışmalarımız var. Onları yapacağız önümüzdeki süre içerisinde. Peyderpey bunları hayata geçireceğiz ve biz bir hizmet aşkıyla doluyuz, heyecanla doluyuz. Olanaklarımız çerçevesi içerisinde halkımız bize bir sorumluluk yükledi. Bu sorumluluk bilinciyle çalışacağız. Sizlerle beraber de çalışacağız. El birliği, gönül birliğiyle birbirimize katkı vereceğiz. Tekrar davetimize icabet edip geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teker teker teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.